Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün de hurdacıları geziyoruz serimize devam ediyoruz. Ee, şurada bir şey var. Bunu ilana koydum ben. Sağlam üç yüz bin lira. New Holland biçer döver. on iki bin yüz Ford motoru var üzerinde. Ee, bakalım dolaşalım. Şurada bakalım. Konteynerde ne var? Bir şeyler var içinde. Bakıyoruz. Şurada bir tane balıkçı malzemesi var. Büyük balık pompası var. Şu arkada gözüküyor ama şurada şey var. Pancar motoru var, iki silindir. Oh, dolaşalım bakalım. Şurada bir tane Isuzu e, çekme belgeli kamyonet var. Leyland var. Bir tane Seat e, araba var. Öf, bakalım bakalım. Dolaşalım. Bakalım şöyle. Şurada profiller var. Profiller var. Burada biraz daha şu kamerayı yukarı kaldırayım. Heh. Şurada Tümosan motorlar var. Bunları satıyoruz arkadaşlar. İki tane sattım bunlardan. Şurada bir tane yeni gelmiş motor. Cummins sanırım. Cummins motor. Bu A S dokuz yüz ellilerde falan çıkıyor. Şurada bir gübre kovası var. Küçük. İçinde pulluk parçaları falan var. Bir dakika, telefonum çalıyor. İşte gübre kovası var bir tane burada. Ondan sonra bakalım, atlamadan dikkatli bakmak gerekiyor bunlar arkadaşlar böyle. Şurada bir kırıcı şeyi var. Orada kompresör var iki tane. Üç kafa. Biri büyük, beş yüz litre falan vardır herhalde bu. Bir tane de iki kafa var. Dolaşalım bakalım. Şurada dolu. Bakalım bir şeyler bulabileceğiz mi? Demirler var. Bakalım. Şurada diferansiyel var bir tane. Diferansiyel var. Şöyle hava körükleri var. Küçük motor var. Araba motoru var bir tane. Büyük motor var bir tane. Kayıklardan çıkıyor bunlar. üç silindir. Büyük diferansiyel var. Bakalım bakalım. Şurada eski bir teyp var. Bakalım. Şurada ne var? Eski metre.
Bakıyoruz. Traktör kabini var şurada bir tane. Jant kapağı. Jeneratör kabini. Tenekeler. Şurada araçlar falan var. Tarım makineleri. Bakalım bakalım. Çekiyoruz. Oy. Bakalım bakalım.
Ya abi ben Olmaz mı? Çünkü bir saate kadar makine gelecek.
Bakalım burada kompresörler var demiştik. Bu neymiş? Yem yem kırma makinesi. Şurada bir sepet var. İşimize yarıyor bu. Sepet, çiftçi olduğumuz için şöyle aşağı indirelim biraz kamerayı. Sepet. Burada kedilerimiz var. Mama yiyorlar. Burada ne var? Bu şerit testere bileme <coughs> makinesi. Şerit testere.
Erhan abi, Erhan YouTuber.
<laughs> Burada ne var? Daire testere var bir tane. Şu kafamda kamera. Rahat. Heh, böyle iyi gibi. Bayağı geniş çekiyormuş. Burada testere. Oo, bakalım bakalım neler var. Şurada John Deere traktörün arka şeyleri var. Çeki yerleri. Kancaları var. Büyük. Güzel. Evet, bakıyoruz. Şurada matkap motorları var. Kap, şey. Ee, biraz daha aşağı indirelim. Sürücü kartları falan. Oo, bir çuval var. Hep sürücüleri var arkadaşlar. Hep kablo şey, kömürsüz motorların. Kartı matkap şeylerine benziyor hep. Bir sürü şey var. Şu sepeti aldık. Sepeti aldık. Şuralara bakalım. He, sökülecekler bunlar.
Defrans şey şanzıman var. Şurada bir şartlandırıcı var şurada. Hava şartlandırıcısı. Yağlama sistemiyle beraber. Bakıyoruz. Şurada kartlar vardı. O kartlara bakalım. Elektronik kart var mı bakalım. Örtmüşler üzerine. Burada bakırlı böyle motor rotorları var. Şurada bir hidrolik pompa var. Ee, şöyle şu sepeti koyalım şuraya. Örtmüşler üzerine. Oh, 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 bayağı dolmuş. Bayağı dolmuş arkadaşlar. Evet. Oh. İşte hazineye geldik. Yine ekmeğimizi bulduk gibi. Şimdi hemen bir tane alıyoruz. Zotac marka bir kart. Bakıyorum. Ee, Zotac G T C beş yüz elli T bir gigabayt yüz doksan iki bit D D R beş diyor. Bunu aldık. Şu telefonu cebime koyayım. Bunu koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane Zotac. Bir tane Asus'a benziyor. Kurtaralım. Asus bir kart var. Şöyle gözüküyor mu net bilmiyorum. Telefonu koydum cebime. Rockstring R beş yüz yetmiş Gaming diyor. Kaç gigabaytmış bu? R X beş yüz yetmiş sekiz gigabayt. R X beş yüz yetmiş sekiz gigabayt. Bakıyoruz. Bir sıkıntısı yok gibi alıyoruz. iki oldu. Ah, bir tane daha var. Bunu yamutmuşlar biraz sökerken. Neyse. Üzerinde bu hasar yok gibi. Aynısı galiba. bir gigabayt G T X beş yüz elli bir gigabayt. iki oldu bundan. Bayağı bir kart var. Bakalım bir karıştıralım. Ay, ay. Bir tane güç kaynağı. Ee, laptop kartı. D D R iki RAM'leri işimize yaramaz. Yoksa RAM'lerini alırdık. Şöyle bir kart var. Ee, bu yeni bir anakarta benziyor. Asus şey sökülmüş. A M D işlemciye benziyor. İşlemcisi alınmış. Eski nesil bir kart. Ekran kartı iki tanecik mi çıktı ya? Ah. <laughs> Bir tane daha bulduk. Zotac. Aynı mı bu? bir gigabayt yine. Bir tane daha bulduk. bir gigabayt daha.
RAM'i neymiş bunun? Intel işlemciye benziyor. Ee, RAM'ler göremiyorum ki. D D R iki galiba. Şöyle bir ekran kartı var Palit'in. Tabii ki işimize yaramaz. O şey bayağı kuvvetli gibi. Neymiş bu Everest'in? Kaç? beş yüz elli watt seksen plus diyor. Bunu denersek alsak olur aslında ama var, çok güç kaynağı var evde. sekiz yüz wattlık var evde. iki gigabaytlık şeyler, RAM'ler var iki gigabaytlık. D D R iki tabii ki. Yaramaz. Cooler Master var bir tane. Cooler Master altmış watt ama az wattı. Bu ne? Z M beş yüz. beş yüz wattlık bir güç kaynağı var. Zalman'mış. beş yüz watt Zalman iyi marka ama çıkışlar az gibime geldi benim. Bunu da almayalım. Neymiş? üç tane ekran kartı bulduk. Şurada bir güç kaynağı var. Bakarız, iyi bir şey bu. Zalman beş yüz Power Supply diyor. Burada bir tane daha. Karıştırdıkça çıkıyor vallahi. Karıştırdıkça çıkıyor. Şurada bir tane Excel var. Excel iyi kart. Benim daha önce kullandığım Excel bir gigabayt. Bunu da alalım mı arkadaşlar? Bakalım neymiş modeli. Modeli nerede yazıyor lan bunun? Bu A X doksan sekiz G T ya da dokuz yüz seksen G T diye bir modelim var herhalde. H D M I. Bunu da alalım neyse. Karta bakalım Allah. Maşallah. bin yüz elli X diyor. Intel bin yüz elli X kart. Vallahi bakıyoruz işte. Asus. Şurada bir ekran kartı var küçük. Of, of.
Şurada bir eski Asus var. Bu yaramaz. Doblo dijital bir dijital kartı. Şu şey bana lazım. Gömülü işlemcili anakart mini. Örtelim üzerine. Bunları alalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim aldığımız kartları. üç tane Zotac, bir tane Excel, bir tane de Asus kart aldık. Buradan bunları bulduk. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ee, kartların diğerleri çalışıyor, bir gigabaytlık olanlar. Ee, bu da R X dört yüz yetmiş böyle ışığı yanıp sönüyor. İlk açıldığında bilgisayar beyaz yanıyor, böyle renk değiştiriyor sonra. Fanlar şu an dönmüyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Bu da benim bilgisayarım. Dell R altı yüz ona yükselttim bunu. İki tane X elli altı yetmiş var. Ee, altmış dört gigabayt RAM var. Daha fazlası da var ama takmadım. Ayrıca X elli altı doksanlarım da var. Onları da takmadım. İki tane beş yüz kırk watt olması lazım. Sonucunun kendi şeyi var. Yani bin wattın üzerinde bir güç kaynağı var. Ayrıca bir tane ee, bu da yedi yüz elli watt ekran kartını Şaban Deepcool marka bir tane var. Arkadaşlar işte bu yanlar şeyler. Evet.
R X beş yüz yetmiş Series yirmi iki watt fan hızı sıfırda şu anda. Güç arttırma falan diyor işte. Stres testine sokalım mı arkadaşlar, beraber sokalım. altmış saniye diyor. Testi başlat dedik. Şimdi şöyle bin üç yüz megahertz seksen yedi watt güç tüketimi, elli üç dereceye çıktı kart. Hiç termal macunlarını falan yenilemedim. Temizlik de yapmadım fanlarını. Fan hızı sekiz yüz kırk dörde çıktı. doksan üç watt, doksan iki watt. Bu şekilde ee, şey yapıyoruz. Bakıyoruz. elli bir derece, elli dokuz watt. Fan hızı bin R P M'e çıktı. bin yüz R P M'e çıktı. Sıcaklığı çok iyi ya benim Intel ekran kartına göre. elli dört derece, yüz watt hemen hemen bir güç tüketiminde. Bu şekilde altmış saniye, kırk üç saniye oldu, elli üç derecelerde birinci diyor. Bakalım fanlar, evet dönüyor fanlar şu anda. Dönüyor fanlar. Stres testi tamamlandı diyor. yirmi iki watt güç tüketimi. kırk iki dereceye düşmüş bile bittiği gibi. Evet, termal macunları falan iyi sanırım. Evet arkadaşlar, buradan aldığımız kart sonrası çalışıyor. Diğer kartlar da çalışıyor. Bunu satılığa koyacağım. Benim Intel Arc A yedi yüz elli kartım var, kendi kullandığım. Kanala abone olup beğenip takip ederseniz beni memnun olurum destekleriniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.